PKK, YPG ve DAEŞ terör örgütü pençesinden kurtarmak, bölgeye huzur ve barış getirmek için ülkemizin uluslararası hukuktan kaynaklı hakları ve nefsi müdafası kapsamında kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından bölgede başlatılan Barış Pınarı Harekatı'nda Mersin Üniversitesi öğrencileri ve öğrenci toplulukları olarak devletimizi ve kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizi desteklediğimizi ifade ediyor.
Kaleleri. Antlar içtik, bozacağız tüm hileleri.
Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla anıyoruz.
Panzilerden alanlara gençler yürüyor.
Etkinliğimize
Elde bayrak, dilde marşlar, ateş büyüyor. Kampüste başladı büyük yürüyüşümüz. Gayrı bundan sonra asla yok dönüşümüz.
Kürşat Atam gibi zulme baskın eylerler. Can Ali'nin kılıcını keskin eylerler. Sert dururlar Hamza gibi iman kalesi. Kalmamıştır nefislerde benlik hevesi. Hesap günü geldiğinde mizan kurulur. Sanma dünya yapılanlar hep unutulur. Bu dünyada soracağız hesabımızı. Belki alırız o zaman biz hıncımızı.
Yırtar gelir bulutları gökler ordusu. Bu ordunun hiçbir şeyden yoktur korkusu.